Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi e, bugün sizlerle birlikte G T A beş oynayacağız arkadaşlar. Şöyle ama arkadaşlar gerçek G T A beş değil. Sahte bir G T A beş. Yani o kadar sahte değil de hani gerçek G T A beş öyle diyeyim kısacası. Şimdi arkadaşlar bugün şimdi hatta şurada bir durayım arkadaşlar. Böyle arabaları çalabiliyorsunuz. Şöyle arkadaşlar göstereyim. Bu oyunu bilenler vardır. Şimdi arkadaşlar Ee, burada bir tane harita var. Ve haritada bir saniye. Heh, haritada gördüğünüz gibi biz buradayız. Şuradan gelip buraya gelirsek burası arkadaşlar askeri bölge. Askeri bölgede de tanklar ve uçaklar, yani uçak değil de helikopter bulunuyor. O helikopterde uçağı alınca uça, uçak diyorum ya. Şey, o tankı falan alınca her yeri böyle patlatabiliyorsunuz, şey yapabiliyorsunuz, bayağı iyi. Şimdi arkadaşlar sizinle birlikte bu bölümde oraya gideceğiz. Bu bölümün de devamı gelecek. Şöyle gidelim arkadaşlar, yolumuz uzun olacak. Şimdi alt tarafta şeyleri de seçebiliyoruz. Şöyle arkadaşlar oklar, ok tuşları var. Oklara basarak. Oha. Oha. Gidelim arkadaşlar. Camaro. Ben bu arabayı çaldım tabii. Ben niye, ne arar bende bu araba? Tamam arkadaşlar ben yolu biliyorum. Sizi de götüreceğim şimdi oraya. Siz de göreceksiniz. Şuradan bir yerden dönmemiz gerekiyor. Burası mıydı? Yok, öbür taraf. Oh, <laughs> kadını ezdim. Çekilin yola. Aa, bir dakika. Bir saniye. Buradan gitmemiz gerekiyor bizim. Değil mi? Yok. Önümüzdeki şeyine geçeceğiz. Heh, arkadaşlar şuradan geçeceğiz. Şöyle bir yerlere çarpmamaya çalışacağım. O bir kaçırdık yol olur. Şuradan dönelim. Müzik falan seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Aha, şuradan yukarı çıkıyorsunuz arkadaşlar. Ben bu oyunu daha önceden de oynamıştım. Yani ben eskiden beri biliyorum bu oyunu. Gayet eğlenceli arkadaşlar. Öneririm. Oho, dağlarda falan gidiyoruz. Hayır. Neyse. Şimdi böyle binaların arasına vesaire de şey yapabiliyorsunuz. Geçebiliyorsunuz. Aha arkadaşlar şuralarda bir yerlerde olması lazım. Modifiyeli araba vardı, alsaydık keşke. Neyse. Oha. Dur tamam. Abi bu arada bu arada arabalar patlayabiliyor böyle çok çarpınca. O yüzden dikkatli olmamız. Önümüzde arkadaşlar. Önümüzde. Dur şimdi. Şeyi kapattım, sessizce yaklaşalım.
Şurada bir yerde olması gerekiyor. Aha. Arkadaşlar şuradan. Aha şurası. Arkadaşlar böyle çark da çıkıyor bazen oyunda.
Hepsi burada da süper fiyat, süper teklif fırsatlarını kaçırma.
Tabi.
Gökyüzünü keşfedeceğin dronlar, maceralara dalacağın oyuncu bilgisayarları.
Reklam olmayan oyun mu var ya? Neyse. Kısa sürüyor Allah'tan bu şeyler, reklamlar. Bunun telif yemem neyse. Dur. Şu bir adam kostüm çıksa hadi be. O kostüm çıkaydı keşke. Ve arkadaşlar böyle pompalı tüfek gibi bir şey çıktı, anlamadım. Tamam. Arkadaşlar elimize silah da alalım. Şey çatışma falan çıkarsa. Aha cidden çatışma çıkabilir. Ben hatta dağın üstünden geçeceğim arkadaşlar. Bu jip gelirse mi buraya? Şey jipi falan geçerse onunla mı çıksak? Dur bu çıkar ya. Camaro abi. Camaro her yere çıkar. Her yerde iner. Hayır düşme. Düşme düşme düşme. Buradan arkadaşlar aşağı gideceğim. Ölürsem. Aha arkadaşlar uçak orada. Gördünüz mü? Helikopterdeymiş, uçakmış o. Her oyunda değişiyor herhalde. Arkadaşlar. Orada uçak var. Uçağı şimdi aşağı ineceğim ve alacağım. Ha, şu tarafta helikopter. Kimseye gözükmeden. Tamam. Tamam. İn arabadan. Arkadaşlar inelim arabadan ve uçağı alıp uçalım. Onlar şimdi kesin ateş edecek. O neden ateş ediyoruz? Ve arkadaşlar çok dikkatli geçmemiz lazım. Yani hiç şey yapmamız gerekiyor. Oo! Arkadaşlar hadi bakalım. Uçuyorum. Allah Allah. Ne oluyor? <gasps> Öldüm arkadaşlar. Patladı helikopter. Uçak patladı. Yine tekrardan yapacağım. Tekrardan yapacağım. Aklıma koydum bir kere. Aha daha bile yakınız şu an oraya. Daha bile yakınız. Bir otostop çekersem şuradan çok güzel olur aslında da. Hah. Nasıl otostop çekeceğim? Yine bir otostop çekeyim de. Hah. Bak, çok havalı otostop çekiyorum. Aha motor. Abi. Ödünç versene şunu bana. Versene hadi. Hadi hadi veririz. Hadi hadi hadi. Hadi görüşürüz hadi. Hadi hadi boş yapma hadi bay bay. Bir şey diyeceğim, biz nereden gideceğiz bu arada? Bizim şuradan gitmemiz gerekiyor değil mi? Aynen doğru yoldayız. Ama geriye gitmemiz gerekiyor. Dur ya. Hiçbir şey anlamadım, bir dakika. Ha biz buradayız.
Bu tarafa gideceğiz değil mi? Aynen, bu tarafa büyük ihtimal. Bu tarafa olması gerekiyor.
Hadi Yaman gel anneciğim sen de.
Evet arkadaşlar, şimdi şey yapıyorum. Şuradan gidiyorum. Arkadaşlar oradaki şeyi uçağı alıp uçana kadar yapmayacağım arkadaşlar. Tankı vesaire onlara bakamayacağım. Bir dahaki bölüm arkadaşlar yorumlara yazın. Bir dahaki bölüm tanka da bakalım mı bakmayalım mı? Arkadaşlar. Şöyle müzik de dinleyerek gidiyor. Arkadaşlar oyunda müzik olması çok iyi değil mi ya? Yani. Şuradan dönmemiz gerekiyordu galiba. Ezberledim artık. Şey oyun dışında da ben video dışında da aynen buradan gideceğiz. Yok buradan gitmeyeceğiz. Vay. Nasıl drift attım ama. Dur. Dur. Abi araba yanıyor. Aa biz çok geriden gittik. Bayağı geriden gittik. Ama sıkıntı yok. Geri çıkıp öbür yerden dönelim. Abi çılgın bir motor bu. Ha. İlerle ilerle ilerle. Motorla gidiyorum ama benim arabaya gitmem gerekiyor. Çünkü oraya falan tırmanacağız ya hani. Dur kamerayı almam lazım. Koş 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 koş. Koş koş. Bin arabaya bin. Heh. Arkadaşlar o dağa falan tırmanacağız ya, araba lazım o yüzden. O yüzden şey. Abi jip var, jipi alayım. Jip jip daha kolay şey yapar. Tamam çık arabadan, çık. Çık jipi alalım. Abi araba seçimi yapamamış şaka gibi ya. Dur. Arkadaşlar bu arada e, oyunda birilerini öldürdüğünüzde onun aletlerini de işte cebindeki para düşüyor ya, o parayı falan da alabiliyorsunuz. Gayet iyi. Şu oyunun sesini kısayım ya. Çok sıkıntı çıkarıyormuş videoları, ben izledim sonradan. Çektiğim videoları sonradan izliyorum. Çok sıkıntı yapmış o oyun videolarında sesler. Evet arkadaşlar gidiyoruz bakalım. Hayırlısı. Vay buralara bile tırmanıyor. Oraya tırmanıyor. Oo arkadaşlar yukarıda heykel var bu arada. Tamam ben yeri ezberledim zaten artık. Şu yola bir çıkalım da. Ve şuradan dönelim. Şurada bir yerde olması gerekiyor. Ne abi? Abi oha. Tamam.
iki bin yirmi beş mi yazıyor?
Evet arkadaşlar. Konuş. Evet arkadaşlar. Şurada. Şurada şöyle arkadaşlar şuradan gel geleceğiz yine tırmanıp. Aynen arkadaşlar gördüğünüz gibi. Buraya uçtum ben. Çık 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 çık. Tırman hadi. Hadi yaparsın araba. Hadi araba. Hadi araba. Hadi. Ne yapacağız biz şimdi? Artık burada hapsoldum ben.
Aha tamam. Sıkıntı değil. İn arabadan abi. Uçak patladı. Hayır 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 hayır. Koş koş koş. Koş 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 koş. Koş, ölmemem lazım. Hayır hayır hayır. Hayır, öleceğim öleceğim. Hayır. Zıpla zıpla, bin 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 bin. Bin şuraya. Bin. Ya bin. Ya bin. Ya uçağa binemiyorum. Bin. Uçağı nasıl uçuracağım? Patlattınız uçağı ya. Öldük. Evet arkadaşlar, öldük. Yine gideceğiz. Aklıma koydum bir kere arkadaşlar. Bu videoda oraya gideceğiz. Koydunuz mu beni? Oraya gideceğiz. Ambulans falan filan yok mu ya etrafında, onu atlasak gitsek. <laughs> Ambulansla askeri yeni gidiyoruz. Şuradan bir araba kakalasak. Aha! Yine jip buldum. Tamam. Tamam tamam tamam. Bin hemencik gidelim. Çok zaman kaybetmeden. Ne tarafa doğru gideceğim? Aynen bu tarafa doğru gideceğim. Şöyle bu tarafa gideceğiz. Müzik açalım. Rock. Rock and roll. Oha. Arkadaşlar cebimdeki parayı alacağım. <laughs> Cim, cimriyim ben.